Bir kafa atacağım adamlara.
Şurada bir takım var. Orada şu an bir takım var. Bak tam işaretlediğim yerde bizi bakıyorlar.
Bize mi bakıyorlar?
Aynen bize bakıyor, bize sıkıyor.
Gördüm. Acele etmeyin.
Kanka 11 mermim var.
Çok vurdum. Düştü bir.
Helal.
Yapma. Kanka sağdan düşürdü, beni bitirecek. Bitiremedi, şarjörü bitti. Direkt bitirmeyi oynuyor kanka.
Çoban destekle.
Öldüm ya. Direkt bitirmeyi oynadı ya.
Arkadan sistem. Sistem. Çoban dikkat et.
Buggy buldum, şimdi geliyorum.
Kan. Bizon var.
Ya ne? Ne yaptınız ya?
Çok hızlı rushladınız. Ben reload'um çok hızlı dönüyor.
Kanka güzel. Bütün bir tane buz bütün rush'ı kesti anasını satayım.
Bak o buz rush'ı kesti bizim direkt. Ben oradan rushlamadım. Direkt öbür tarafa döndüm mecburen.
Yani
Kanka biz sağa oynuyoruz ama ters olduk.
tamam ben size oynayacağım. Bu kili alıp çıkacağım buradan.
Kaptan Amigo'ya yaklaş o zaman. Ya da bize gel o zaman.
Şunun içinde.
Koşuyor koşuyor.
Şunun içinde.
Gördüm.
Sağda baydım bir. Şurada baydım.
Bir daha baygın.
Tamam.
Çok iyi.
Önüm var. Şurada var.
Bir tane daha var.
Şurada var.
Var. Aynen.
Tamam, sol oynadım. Sol oynadım. Canı yok galiba onun.
İki vurdum. Oyna iki vurdum.
Köşede Gazi aldım.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ha.
Döndüm geriye döndüm. Döndüm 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 döndüm.
Kulede var lan, kulede bitiremez beni.
Ateş ediyorum rastgele.
Ateş edin oraya sadece.
Bakın
Tamam, cover'dayım ben, sıkıntı yok.
Koşuyor. Koşuyor.
Ağzıma bomba geldi. Bu kadar şanssız olamam ya.
Ana.
Sana yemin ediyorum bu kadar şanssız olamam ya.
Bomba sekmiş olabilir Gazi. Dikkat et, sekti. Biraz hızsız.
Hayır onlardan.
Arka oynadım ben silah bulmaya.
Aldım bir nak. Açtım oyunu.
Silah yok.
Lan oğlum yanımda adam var lan. Alo Gazi.
Silahım yok.
Oğlum yanımdaki siz değil misiniz?
Silahım yok.
Kanka yanımda.
Silah yok kanka.
Sakin olun lan.
Gel abi.
Bayıldı bir.
Kafaya vurdum bir tane. Canı az. Beni korumanız lazım. Biri atıyor arkamdan seni. Abi run aç, run aç. Amigo run aç arkana amigo.
CD'de kardeşim 3 saniyesi var. Yeni açtım. Eve sıkıyorum da.
Atıyor. Ev köşesi, ev köşesi.
Amigo ilk Toki'ye kafa atabilirsin.
Eyvallah kankam, süper.
Sessiz kanka ya. Sessiz kanka ya. Duyuyorum ben adamların zaten geldiğini. Exit çektim kanka amigo, sen de çeksene kanka. Ne tarafınız adamlar?
Burada var.
Watch out!
Şu işin.
Karşı binadalar mı? Okey.
Aynen. Pompalım var iki tane. Başka silahım yok.
Tamam lootlanın o zaman bir tık daha. Bitim var.
Arbaletim var sadece.
Ben de sadece arbaletli pompalım var.
Arkamda da varmış lan. Cover'dayım ben.
Bana destek.
Değilim bir tık.
Geçebiliyor musunuz can? Adam karşıda.
Kaptan nereye gittin lan? Oğlum gelsene. Alo.
Silahım yoktu ki kanka.
İçeri olsun kanka, bir room atarsın. Şu kapıyı açsana kanka. Kapıyı bir aç Gazi.
Kanka adam açamayacağım.
Ben nerede tutuyorum?
Adam bana bakıp duruyor sabahtan beri. Onu fark ettim.
Abi hadi.
Vermeye çalışıyorum.
Hadi artık.
Mami. Mamiciğim.
Dur, sessiz ol.
Sessiz.
Kıramaz onu, kıramaz, merak etme.
Bir room daha atın kanka şuraya bir yere.
Enemies ahead!
Rünat'ın kafası abi.
Şunu yapamadınız, o yüzden ölüyoruz ha.
Adamı tutuyorum, nasıl atayım? Adamı tutuyorum. Adamı tutuyorum, nasıl atayım ben? Sizin atmanız lazım.
Helal.
Kar vurdum, pompayla tam vurdum, o sağdaki adam vurdu biliyor musun?
Yani canı yokmuş. Alabilirsin. <clears throat> 4 tane.
Kanka hiçbir cacım yok. Son anları yaşıyoruz. Tamam. Mükemmel oyuncusun kardeşim.
<laughs> Abi.
Biz burada götümüzü boşuna yırtıyoruz zaten.
Abi.
Karaktersizler. Hep bizi arkalayın zaten. Diğerleri oyun gibi.
Bak bak Ghost ha, Ghost yayını izleyip geliyor arkadan, gördün mü?
Bak bak.